Bu yazımda gülmek hayatımızı ve sağlığımızı nasıl etkilediğini detaylı olarak bahsedeceğim. Günlük hayatımızda yani kahvede, yolda, iş yerinde, toplu taşımada birçok kişiyle karşılaşıyoruz. Etrafımızdaki kişilere baktığımızda, bazıları neşeli, bazıları stresli ve bazıları da normal bir görünümde görürüz. Etrafımızdaki kişiler neşeli olduklarında bizim de neşemiz artar ve duygusal durumumuz olumlu yöne kayar. Diğer tarafta etrafımızdaki depresif ve stresli olan ortamlara girdiğimizde bize de bu olumsuzluk yansır ve neşemizi, duygusal durumumuzu olumsuz etkiler. Bu nedenle etrafı neşeli kişiler olan birisinin daha şanslı ve daha sağlıklı olduğunu unutmamak gerekir. Gelelim gülmenin sağlık üzerinde faydalarına bakalım. Özellikle vücut direnci üzerinde olumlu etki yapar. Bizi hastalıklarda, özellikle bunların başında enfeksiyonlar gelir, koruyan immün sistemimizi güçlendirir ve az hastalanmamıza neden olur. Kalp ve kan dolaşımı hızlandır. Bu da kalp krizi ve damar tıkanıklığı riskini azaltır. Stresi azaltır. Ne kadar stresli olursanız olun, neşeli ve güzel bir ortama girdiğinizde farkında olsanız veya olmasanız da stresiniz azalır. Mutluluk hormonu olan ve sağlıkta önemli yer tutan endorfin hormonu gülme sırasında yükselir. Kan basıncını düşürür. Sıklıkla duymuşsunuz stres yapan bir kişinin tansiyonun yükseldiğini. Gülen kişilerde ise tersi olur, yani tansiyon düşer. Yaşam kalitesini artırır. Neşeli kişiler daha güzel ve sağlıklı çalışır. Beynin fonksiyonlarını daha güzel çalışmasını sağlar. Kaslarımızın daha sağlıklı çalışmasını sağlar. Sıklıkla başınıza gelmiştir. Stresli olduğunuzda kaslarınız sertleşir ve vücudunuzu olumsuz etkiler. Sonuç, gülmek hem zihinsel hem de bedensel olarak sağlığımızı korur ve güzelleştirir. Size tavsiyem, ne şartlar altında olursanız olun hep gülmeye çalışın ve neşeli gülen ortamlara girin. Hep gülmek dileğiyle.